Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Beylikten Devlete serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde ne yapmıştık? Avrupa'ya bayağı ilerlemiştik. Yani bu toprakların neredeyse hepsini. Hatta evet hepsini. Geçen bölümde almıştık. Anadolu'yu toparladık. Ve geçen bölüm Altın Ordu'dan bir dayak yedik, evet. Bu bölümde intikam alacağız abi. Altın Ordu'dan intikam alacağız ama öncelikle şunu göstermek istiyorum. Hemen teknoloji. Evet, Altın Ordu 94, biz 79. Çok gerideyiz. Bu bölüm ne yapacağız? Teknoloji yatırımları yapacağız. Ama ondan önce ben Trabzon'u bir ele geçirmek istiyorum. Neredeyse 10.000 kişilik bir ordumuz zaten mevcut. Şöyle biraz şey yapalım. Şimdi burayı ele geçireceğim abi. Biraz basayım ordu. Tamam, bu ordular zaten yeter. Kilikya bağımsızlık bildirgesi. Savaş ilan et. Acımak yok oğlum. Dur, biraz fazla bastık burada. Şöyle abi. Sen kim köpek lan? 3 turluk bir zaman var hemen. Tamam. Neden vuramıyorum? Allah Allah. Evet abi, oyun bug'a giriyor. Bug'a giriyor. Hemen bununla bir savaş yapayım. Heh. Orada mod hatalı. Sıkıntı yok abi, hemen alalım. Ve bunları paket. Paket abi, paket. Hadi. Tamam. Sen benim vasalım olmaya devam edeceksin ama terbiyesizlik yapma bir daha, tamam mı? Bebişim. Haritada bir kaymasın. Hemen orduları buraya çekelim. Bu arada bu vasalların isyan etmemesi için burada kanun vardı. Kanun 68 kanun puanımız var. Mesela vasalların kontrolünü arttır diyelim. Hemen şöyle arttırıyorum abi. Bu ne oğlum? %3500 ne lan? Şunu bir 50 yap. Geri kalanını altı projeleri hareket puanını etki ediyor. Tamam. Şimdilik. Evet, vasallarımızı görüyorsunuz abi burada. Hemen Trabzon'u bir yok edelim. Hatta savaşmadan alabiliyor mu? Veriyor mu bu toprakları? Vermedi. Bu arada Kırım da onunmuş. Ben bunu savaşmadan alırım. Asker basıp basıp alırım. Hiçbir şey yapamaz. Gel abi, ver, ver bas. Zaten asker basmamız gerekiyor. Şimdi sen vasal mı alsak ya? Yok, vasal alma. Dur, eyalet talep et. Bu iki toprağı ve şu iki toprağı alabilir miyim senden? 24.000. Evet, kabul etmiyor. O zaman vasallaştırmak istiyorum seni.
Evet, bunu kabul ediyorsun. Tamam. Şimdilik vasal kalabilir. Yani sıkıntı değil şimdi için. Şimdi hemen ver buradan. Nerede bu? Vasal kontrol et. Heh. Rengi ayarla. Tamam. Evet, telif geliyor. Telif geliyor. Telif geliyor. Hop, kapa. Telif girmesin lütfen. Bir orduları bir birleştirir misin? Burada hemen birleştir. 24.000 askerimiz var. Gayet güzel. Topraklarımız bayağı büyüdü. Evet, şimdi bu 24.000 askeri ne için kullanacağım? Hiçbir şey için kullanmayacağım şimdilik. Evet, biraz para biriktireceğim ve ne yapacağım? Teknoloji yatırımları. Abi bağımsızlık mı? Abi ne diyorsun sen ya? Daha yeni savaştık yani. 10.000 asker gönder, gönder. Yok sen olmaz. 30 tur mu? Ya abi illa savaştıracaksınız bize. İlla savaştıracaksınız. O zaman Trabzon'u almaktan başka çaremiz yok. Kan dökülmesin diye uğraşıyorum. Adamlar isyan ediyor. Girin abi girin. Sen de buradan gir. Tamam. Trabzon'a da gir. Güzel. Buradaki toprakları ver abi. Sana vasallık yok hocam. Sen tamamıyla benimsin. Şimdi sen gelebiliyor musun buraya? Gelemiyorsun. O zaman silineceksin. Şimdi vasallarımızın özgürlük arzusu yok. Bunun varmış. Biraz ilişkileri geliştir hocam. Niye gelişmiyor? Ha, gelişiyor. Tamam. Güzel. Otur. Oto asimilasyonu ver. Tamam. Şimdi neredeyse bayağı paramız oldu. Bas abi. Sivil ekonomiye ben geçtim mi? Şuradan sivil ekonomi. Tamam, sivile de geçtik. 2 puan. Hızlı yükseliyor. Güzel. Şuradan açayım. Teknoloji ağacını. 82'ye yükselmişiz. Hızlı yükseldik. Adamlar 96. Yetişir miyiz bilmiyorum ama bayağı hızlı yükseliyoruz. Güzel. Ver abi, yüksel yüksel. 86, 87, 88, 90 olabilir miyiz? Abi 90 olduk. Şimdi bütün bu 9 puanımı da araştırmaya basıyorum. Araştırma yapacağız abi. Biraz daha para biriktirelim. Yine araştırmaya vereceğim. Güzel, gelirimiz arttı. Gayet güzel.
Gürcistan burada çok tatlı duruyor ya. Alsak mı Gürcistan'ı? Abi bu ne? Bu ne bu? İlhanlılar ne yapmış? Eyvah eyvah. Memlü'yü yemiş İlhanlı. Abi Moğol tehlikesi çok büyüdü ya. Moğollar hakikaten bayağı büyüdü. Hiç iyi değil. Tamam, paramız arttı yine. Bir tur daha verelim. 9'uz şu an. 91'iz. Güzel. 98 olmuş adam. Ama bu tur geçeceğiz ya. Geçeceğiz, inanıyorum. O da şu an teknoloji basıyor galiba. Artıyor onun da teknolojisi. 95'iz, güzel. Hadi artacağım. 96. Ne oldu? Höst ya. Höst. İstemiyorum. İlhanlı savaş açtı. İlhanlı savaş açtı. Evet. Evet. Şimdi ne yapacağım? Galiba sıçtık hocam. Sıçtık. Yani İlhanlı barış yapmazsa, ki yapmayacaktır diye düşünüyorum. Şöyle burada asker var. 21.000. Burada İlhanlı çıkarma atacaktır. Ordumuzu abi Rize'ye ver. Buradan askeri erişim alabilir. Hatta Rize'ye 2000 daha gönder. İlhanlılar kabul etmedi de diğeri kabul etti. Şimdi o zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Savunma planına geçiyoruz. İlhanlı'yı mağlup edeceğiz abi. Bu hiç hiç iyi olmadı bu. Çok kötü oldu. Neredeydi? Savunma planı. Savaş planından savunma planına geçtim. Şimdi 15K ordu burada var. 200 asker, evet, oradan 24.000 mi? 2000 de burada. Hocam rica etsem siz buraya bir gider misiniz? Of, oraya da geldi. Abi yani ne yapacağımı şu an, eğer savunamazsak her şey bitecek. Her şey bitecek. Abi çok kötü oldu bu ya. 16K var denizde. 16K geliyor. Abav. Abav. Yapma gözünü seveyim. Ne diyorsun sen ya? Ya abi sen nereden çıktın koçum ya? Abo. Ne yapacağız? Vasal salacağım burada. Başka çarem yok. Trabzon. Vasal sal. Trabzon. Evet, burada bir vasal sal. Vasal oynama dur. Tamam sal abi. Vasalı saldım.
Burada Trabzon. Burada orduları biriktireceğiz, biriktireceğiz. Öyle saldırıya geçeceğiz. Of ya. Yani nasıl olabilir bu? Evet, tam seferberlik. Dur dur dur. Tam seferberlik. Ekonomik politika tam seferberliğe geçiş yap abi. Sert bir şekilde geçelim. Taarruz'a kalkar mısın? Taarruz. Evet. Burada bas abi. Bas, asker bas. Vasallarımı savaşa dahil edersem dümdüz ederler. O yüzden vasalları almayacağım. Ama belki Bizans'ı almak isteyebilirim. Çünkü Bizans'ın sınırı yok. Ekonomi de iyiymiş. Küçücük olmasına rağmen. Abi ben şimdi vasal kontrol etten neden yapamıyorum ya? Askerlerini almak istiyorum. Olmuyor. Çok saçma yani. Yapmışsınız hocam. Bari düzgün yapın ya. Bir sonraki versiyonda eklerler diye düşünüyorum. Şimdi bunu da yapamıyoruz. Dağıtma dağıtma. Daha liman. Buraya bir liman inşa ediyorsun. Burada askerleri birleştiriyorsun, tamam mı? Ve saldırı planına geçiyoruz. Denizdeki elemanı bitireceğiz. Çok güzel. Şimdi güzelim. Bak lütfen barış yap benimle. 200 kişi daha geliyor. Nereye gidiyorsun? Gebze. Kaç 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 kaç? 6000 kişi mi? 6000. Nereye gidiyorsun hocam? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Sen şurada ikiye bölünür müsün? Bir kere daha savunma planına geçiyoruz. Oğlum şu an çok kritik ya. Durumumuz çok kritik. Moğollar bize saldırdı. Savaş planı. Savunma planı. Kaç kişi getiriyorsun lavuk? Ne yapıyorsun ya? Tüm denizlerde hakim lavuk. 6K oradan gidiyor. Sen nereye gidiyorsun? Yavaş yavaş. 82 bin mi? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? 82 bin. Hayatta ben o orduyu tutamam. Hayatta tutamam. Hayatta hayatta yok. Böyle bir şey olamaz. Aha. Lavuğa bak. Bak bak bak. Yaptığı harekete bak. Başkente çık. Sen hayırdır hocam? Şöyle başkentte dur. Burada askerleri... Aa. Oğlum senin ne kadar fazla askerin var ya. İbneye bak. Burada hemen basıyorum. Burada biriktir. Tamam. Şimdi şey diyeceğim. Şurada iki toprak askeri yoksa oraya bir saldırayım, dur. Gel abi.
Evet aldım. Salıyor musun? Salıyor musun? Bırak hacı. Bırak. Hayır hayır. Şuraya da bana ver. 17.000 mi? Yapma gözünü seveyim. Ne diyorsun sen ya? 17.000 nedir yani? Ver kredi. Bir tur daha veriyorsun. Bir tur daha veriyorsun. Bunlar yetmez. Bunlar yetmez. Hiç iyi olmadı bu. 17K. Aha kabul etti. Aa gerizekalı. İki toprağı da bana vermiş oldu. Tamam çok güzel. Çok güzel. İki toprak. Ama bu iki toprağı kime veriyorum? Şuradan bu arkadaşa vereyim. Ticaret talep etten verebiliyor muyum? Ticaret talep et. Niye yok? Bu da vardır ya. Ticaret. Eyaletler. Şu iki eyaleti alır mısın güzel kardeşim? Tamam. Çok güzel. Şimdi Trabzon. Seni ben bir yiyeceğim. Vasal kontrol et. İlhak. Çok güzel. İlhak ettik. İnşallah. Evet. Tamam. Şimdi bütün ordular. Tehdit geçtiğine göre herkes bir başkentte toplansın. Bu bölüm uzun olacak abi. Bu bölüm. Ne oluyorsun ya? Oğlum neden gitmiyorsun? Oğlum 8K ordum var burada ya. Baga girdi ya. İnanamıyorum ya. Şu an buradaki ordu baga girdi baga. Vallahi kusura bakma. Neyse, neyse ya baga girsin. Hadi. Hadi. Tamam. Bunu sil 15 kişi. Sen gel hocam buraya. Kaç ordumuz var? 16K. Artık şunu da yapıyorum. İstanbul Bizansçım. Seni artık yapacak bir şey yok. İlhak ediyorum. Edemedim. Niye burada sınır gözüküyor hala? Evet orduları bana geçti. Tam sınır kalktı. Güzel. Şimdi Kıbrıs'ı öncelikli bir alalım. Aradan bir çıkartalım bu arkadaşları. Şimdi 4 tur. Güzel. Geç abi geç. Sapladım. Başkente neden giremedin? Giriyorsun bu tur. Gir artık. Ya hocam ilhak olsana lan. Ama illa oyun oynamak istiyorsun. Tamam. Hadi.
Artık kaçacak bir yerin kalmadı. Ha, bu İlhanlı Savaşı çok kötü oldu ya. Yani tam Altın Ordu'ya dalacakken hiç olmadı bu ya. Neyse, burayı da almış bulunmaktayız. Ne yapıyorum? Hemen buradaki Bulgar İmparatorluğu bizim vasalımız kalsın. Buradan da giriş var. Buradan da giriş var. Hemen ne yapıyorum? Kırım'ı salıyorum. Kırım var mı burada? Yok. Hemen orada Kırım'ı salacağım. Oradan girmesinler topraklarımıza. Bir vasal serbest bırak. Tamam. Medeniyet seç. Hayır. Kırım. Evet bu. Şunu da yaptık mı? Süper. Artık oradan dalamayacak. Abi ordu basıyoruz. Her yerden ordu basıp basıp burada toplayacağız. Bas abi bas. Sadece şuradaki toprağı istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Hepsi gelsin buraya. Hepiniz gelin hocam. Tamam. Bu ordu tabii ki yetmez. Nereye yetiyor? Hemen bas abi, devam. Bu arada evet hatırladım. İstanbul'u artık başkent yapma vakti geldi. Başkenti İstanbul'a taşıdım. Evet, artık imparatorluk olmak istiyorum ya. Sadece o toprak kaldı. Bakayım sadece o toprak mı kaldı? Evet, şu iki toprak. Yani Bulgar toprağı da var. Zaten orası bizim. Yani yetmez. Bas. Bursa'da bas. Eskişehir'de falan bas. Ankara'da bas. Para bitti. Para bitti. Abi ordu yetmeyecek ya. Hakikaten yani. 47 bin. Topraklardan da fazla ordu çıkmıyor ki. Paramız da yok. Hoş değil. Bas abi, basabildiğin kadar bas. Hepsini gönder sınıra. Gönder. Gönder. Şimdi 56 bin asker. Yok abi yetmez. Geçen ne olduğunu gördük. Geçen bölümde güzel dayak yedik. O yüzden basacağım abi. Zaten o toprağı alabilirsem orada güzel savunma yapabilirim. Hemen alamaz zaten. 50K askeri hemen alamaz. Hemen şöyle gönder askerleri sınıra.
Güzel. Biraz para da biriktirelim. 70 bine tamamladın şunu sen. Evet. 70 bin. Şu an 70 bin askerimiz sınırda savaşa hazır. Öncelikle savaşmadan sadece şu eyaleti bana ver. Ver abi. Madem... Ana lavuğa bak. Bana savaş ilan etti. Kendin kaşındın. Evet, toprağı aldım. Veriyor mu? Abi lütfen ver ya. Vermiyor. Şöyle ki buradan savaş planını, saldırı planını alıyorum. İlerleyebildiğim kadar ilerleyeceğim. Sınıra ikide bir asker sevkiyatı yapacağım. Şöyle bas abi askerleri. Şurada bir de liman bas. Yok çünkü orada liman. Şimdi devam abi. Devam. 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 Alabildiğimiz kadar toprak alacağız. Şöyle hemen siz buraya bir gidin. Evet, 3K ordu. Güzel temizledik. Abo, çok fena saldırdı. Çok fena saldırdı. Veriyor musun? Veriyorsan bak giderim. Vallahi giderim. Şimdi devam edin. Sen şöyle 3'e bölüneceksin. Hadi bakalım. Oh. Of. Çok fena vurdu bize. Şimdi sen buraya gel. Sen şöyle gir. Evet. Aynen bu. Sağlam ordu basmış. Yani orada biraz zor durumdayız açıkçası ama. Şöyle. Abi. Öyle bir Allah Allah Allah. Adam bizim ağzımıza şey etti, tamam mı? Ver bir toprak gideyim ya. Bak şu toprağı ver madem ya. Geri çekil. Geri çekil. Maşallah hocam. Sen ne yapıyorsun? Ben ordu basmaya devam ya. Şuralarda bir yerde var mı? Burada var mı liman? Liman var. Bas ordu. Bas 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 bas.
Bas. Abi şu 8000 ordu neden gitti ya? Şimdi geri çekilmeye devam. Çekilin abi, geri çekilin. Hemen buradan savunma planı. Abi niye alamıyorum ya? Çok saçma ya. Ağzıma tükürüyor. Ver şu toprağı Allah aşkına bak. Rica ediyorum. Lütfen. Lütfen. Savaş planı. Savunma planı. Yok abi. Vermiyor. Hakikaten vermiyor ya. Sen oraya gitmeyeceksin güzelim. Sen olduğun yerde dur. Yürü. Yürü. Yani tekte alamaz gibi düşünüyorum. Nereye alıyor abi? Tekte alamaz. Şurada. Evet. Burada bekleyeceğiz. Adam saldıracak. Biz orada savunacağız. Barış yapana kadar bu böyle olacak. Ama abi yani alacak ya. Alacak. Her tur sana bir barış isteği göndereceğim. Aha. 6000 kişi geliyor. Güzel destek hocam. Güzel destek. Ya bu arada buradan basmaya gerek yok ya. Direkt burada basacağım. Artık yeter bak. Yeter tamam mı? Güzelim. Yeter yeter. Düşebilir. Orası düşerse yine boş bir savaş olacak. Abi kaç tane askerin var senin? Yuh ya. Ver gideyim. Evet. Ne? Kaç? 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 Aha! Ne oldu lan? Nasıl yani? Abi ver artık bak bitsin bu Abi 11.929. Bunu bir anda 100 küsür bin gibi gördüm. Olma. Aha 9K geliyor. Alamaz. Alamadı. Yapma. Bu terbiyesizliği yapmayacaktın hocam. Macaristan. Ayıp ettin. Ah. Evet. Şimdi bölüm devam edemiyor ya. Hakikaten devam edemiyor. Burayı ver, ver gideyim. Ben gitmek ya yeter abi. Yeter. Yeter yeter abi yeter. Şaka mısın ya? Neden barış kabul etmiyorsun? O zaman şunu yapmak zorunda mıyım? Yok ya. Vasalları alsa mıydım acaba? Yani şu an ne yapacağımı bilemiyorum. Param da yok. Param da yok. Güzel bir şekilde kredi de çekemiyorum. Az para geliyor. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Abi çok fazla ordun var senin ya. Ne bu turda barış göndereceğim. Belki kabul eder. Nereye? O 13 134 bin. Aha 8000 ordum. Aha sonunda 8000 ordum çalışıyor ya. Şöyle git. Şöyle git. Yani abi kaç bin askerim var lan? Lanet olsun. Bırak toprakları. Bana o sekizliği ver git. Evet. Şu an inanılmaz zor durumdayım. İnanılmaz zor durumdayız. Bunu ben engelleyemem. Bunu hakikaten engelleyemem. Yani üf, salar mısın ya? Güzel kardeşim bak benim. Güzel kardeşim lütfen. Yağmalıyor da toprakları bak. Lanet olsun tamam mı? Bırakıyorum toprağı. Yok abi. Bana mısın demiyor adam. Bunu arttır. Savunma planı. Kredi. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Alamıyorum da daha fazla kredi. Yok abi yani kaldık burada. Asker basmaya çalışacağım ama hangi asker? Burada 100 binden fazla orduları var. Yok. Abi yeter artık ya. <laughs> Sal beni. Bak rica ediyorum. Sal. Burada ordu varmış. Devam. Barış yapmak istiyorum senle. Yeter artık. Ben bunu da göndermiştim. Abi sadece şu toprağı istiyorum bak. Allah aşkına ver ya. Bak yeter bak sinirleniyorum. Diyecek laf yok. Sinirden yok. Yok abi. Neden kabul etmiyorsun güzel kardeşim? Yani ayıp olmuyor mu? Bir yer 6 ay. Yeter artık yeter sal. Toprakları yağmaladın ibne ibne. Bir kere daha göndereceğim. Şu toprağı aldık mı var ya öf biter her şey biter. Ama alamıyoruz adam 20 bin 30 bin geçiriyor. Yok. Hiçbir şekilde bunu savunamıyorum.
Taarruza kalktı. Yani bilmiyorum abi. Abi şükürler olsun. Yes. Yes. İşte bu. İşte bu. Şunu da yapıyorum. Şunu da yapıyorum. İşte bu be. Abi oh be. Oh be. Hadi artık benim toprağım olur musun? Ol artık benim toprağım ol. Seni kapitüle ettim. Neyse. Evet. Evet yeter. Artık bir imparatorluğuz. Artık bir imparatorluğuz ya. Ya şükürler olsun ya. Çok güzel abi. Zar zor. Abi savaşı kaybetmemize rağmen kazançlı olan biz olduk. Çok güzel. Tamam. Neyse bu bölümlük bu kadar olsun. Uzun bölüm oldu. Çok da ilerleyemedik ama artık bir imparatorluğuz. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.